Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım. Kazanır, kırk biri kaybeder. Beceriksizleri kahvaltı niyetine yerim. Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim. Ben şimşeğim.
Şimşek, hazır mısın?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ruhix. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's oynayacağız. Bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. Böyle bir, iki, üç, dört, beş diye tüm oyunları oynayacağız. Benim F N A F'la aram çok güzeldir. Her zaman oynadığım bir oyun, ya her zaman demeyelim de çoğu zaman oynadığım bir oyundur. Ve video girişi nasıl ama beğendiniz mi? Neyse, çok boş yapmadan videoya geçelim. Ve ben F N A F'ta korku oyunlarında çok korkuyorum. Neyse, çok konuşmadan videoya geçelim. Bunları biliyoruz zaten, geç kanka. Ve bir iki bir şey daha diyeceğim. Arkadaşlar mesela e, Valorant videosunda çok boş yapmışım ya. Videoyu tekrar izlediğimde aklıma geldi. İlk gece ilk geceler böyle zaten boş geçecek.
Two thousand years later.
Evet arkadaşlar, saat beş oldu. Yani bunları kestim çünkü çok basitti. Yani o kadar basit ki şu an iki kapıyı da kapattım, öyle bekliyorum yani. Kameralarda gezdim boş boş. Böyle gittim, bir şeylerle uğraştım. Çok sıkıcıydı. Bunları beklemenize gerek yok sizin ya. Baba burada bize bakıyor. Lan. Öyle açayım dedim ve gecemiz bitti. Yani arkadaşlar, bilgisayarı açmaktan daha basit bir ilk gece. İkinci gece, geceye geçiyoruz. İkinci gece biraz daha zorlayabilir bizi. İkinci, ikinci geceyi pek kesmeyeceğim arkadaşlar. Bunu da bilin bir. Çünkü bir iki bir şey konuşacağım. Arkadaşlar Discord sunucu, sunucusu açmak istiyorum. Direkt harekete geçtiler zaten, burada çıkalım. Arkadaşlar Discord sunucusu açmak istiyorum. Sizce açmalı mıyım demeye gerek yok, açacağım. Bir tane de Instagram şey açacağım. Ee, kapandı direkt kendisi. Bir tane de Instagram hesabı açacağım arkadaşlar. F N A F, yani ne F N A F'ı? Öyle vi-, çektiğim videolar, editleri ve ne zaman video atıldığımı oraya paylaşacağım arkadaşlar. Ve ne diyecektim ben, Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Belki bu şimdi kurarım bile. O en geç ikinci part ikide kurar, kurmuş olurum zaten. Chica nerede ya? Burada.
Yani arkadaşlar F NAF zaten o kadar zor bir oyun değil, F NAF bir hele hele. F N A F o kadar zor bir oyun değil arkadaşlar. Yani ama oynamayı çok seviyorum. Keyifli bir oyun aslında. Yani tavsiye de ederim. O yüzden ikinci videoya koydum ya. Valorant videosunda öyle böyle boş yapmamışım ya. Videonun seyir zevki sıfır bildiğin. Yani çok boş bir video olmuş arkadaşlar. Ben o, ben de onu kabul ediyorum. Bir iki tane salak saçması şey konuşmuşum. Gerisi zaten boş. Nereye gittik? Bonnie burada. Ee, enerjimiz böyle kendi kendine de gidiyor zaten. Biliyorsunuz bunu has FNAF'çılar bilir. Bilmeyenler için diyorum. Yani şimdi burada Foxy var. Foxy ya ikinci ya da üçüncü gece gibi. Üçüncü gecede başlar, dördüncü gece gibi gelir. Ben bu arada öyle bitirmeyeceğim ilk videodan ya. Dördüncü geceye kadar, beşinci geceye kadar oynarız da sonrasında salarım. Part ikiye kalır onlar da. Custom Night'ta yirmi yirmi modu deneyesim var mı? Var. Ama geçebilir miyim bilmiyorum işte orası. Yani onu kim yapar? Tabii ki de şöyle jumpscare yemeyi seven manyaklar yapar. Kim yapacak oğlum başka? Bonnie, Bonnie nerede lan? Ha, Bonnie yok. Buradaymış, yanlış. Yanlışlıkla göremedim. Chica ile Bonnie hala aynı yerde. Freddy Baba burada. Foxy de hala kendi yerinde. Abi bu ben Bonnie yaklaşmış mı lan bana doğru? Yok. İlk geceler tabii ki de sadece yapabileceğimiz tek şey var. Sağa sola çekilmek yani. Hadi bir şeyler yapın da beklemeyelim ya. Harekete geçti hangisi? Ve F NAF'ı bayağı bir deneyimim olmasına rağmen hala F NAF'tan korkuyorum arkadaşlar. Bu bir gerçek. F NAF'ı ben bayağı bir bildiğin iki bin on dörtte çıktıysa F NAF, ben iki bin on beşten beri bu oyunu biliyorum ve oynuyorumdur. Yani ben zamanında ikinci oyun falan daha yeni yeni çıkmaya başlamıştı. F NAF'ı tanıdığım zaman. Yani bayağı eski. Zaten F NAF bir çıktıktan sonra hemen beş altı ay sonra F NAF iki çıkarttı adam. F NAF Security Breach'i de çekesim var. Yemin ediyorum ki F NAF Security Breach'i hiç oynamadım, videosunu bile izlemedim. Sadece hikaye videolarını izledim. Oynanışını, şeyini hiç bilmiyorum. Oha, bu burada. O zaman direkt iki B'ye yiyelim. üç K ile hareket edelim. Bonnie de kaldı. Bonnie koridorda. Bonnie koridorda, bu burada. Yani arkadaşlar F NAF Security Breach çok oynayasım var. Hiç oynamadım yani. Gram bir şey bilmiyorum hakkında. Freddy Baba bize bakıyor gene. Bunlar çok nadir bir şey diye biliyorum. E, artık her zaman çıkmaya başlamış yeni sürümlerde.
Ve evet arkadaşlar, bu gece de bitti sonunda. Abi o kadar sıkıcı ki iki gece. Beni bitirdi bildiğin ya. Boş boş oturuyorum. Yani bir de geçenki Valorant videosunda sesim niye o kadar kısık çıkmış ya? Arkadaşlar bu sefer enerjimi çok az harcayacağım çünkü önceki gecede ucucuna kurtuldum ya. Ulan gene çağır arıyor bizi. Yani arkadaşlar böyle FNAF hikayesi falan çekilmiyor ya. Yakışır mı bize? Böyle. Yani onun boş konuşmasını size dinlettirmek istemiyorum. Bu gariban YouTuber'a bir destek olursanız çok sevinirim. Bir abone olup like atmayı unutmayın. Vallahi ne yapalım ya, yeni kanalımız büyümeye çalışıyoruz ve o kadar büyük kanallar var ki Türkiye'de. Yani onların arasında benim büyümem çok zor. Ve ona rağmen ben video çekiyorum azimli bir şekilde. Ve günde iki he iki günde bir bir video gelecek arkadaşlar. Bunu da bir bilin. Yani bazen aynı gün arda arda gelebilir. Genelde ama iki günde bir aynı şey olacak. Haberiniz olsun bundan da. İki günde bir video. Videolar böyle eğlenceli kılmaya çalışıyorum. Sıkılmamanız için çalışıyorum. Ama videolar yine boş oluyor biraz. Yani FNAF videosu çekiyoruz da bir de ilk kaç geceyi çekecektim ben? dört geceyi çekecektim. İki part yapacağım beyler. İlk partta dördüncü geceye kadar, ikinci partta altıncı geceye kadar. Ve belki Custom Night'ı da açabilirim yani, bilmiyorum. Yani ben ama size şunu göstereceğim, haberiniz olsun. Custom Night'ı net açacağız abi. Ben onu söylüyorum. Custom Night açılacak. altı geceyi de bitireceğiz. yedinci geceye, geceye söz veremem. Yani bilmiyorum. Video, ikinci videonun uzunluğuna bağlı olacak. Yani burada Bonnie, Freddy çıkar. Foxy'yi hala görmedik ya. Foxy bir çık kendini göster. Bonnie niye hareket etmedi bu gece? Çıkar geri gelmiş. Abi kameralarda şarjımız acayip gidiyor ama ya. Ben şu ışığı kapatmak istiyorum ya. Şunu vantilatörü. Abi kapansın bunlar. Abi şu çıka var ya. Çıkan şu keki. Böyle insanı bitirir ya. Abi adam bize kek, ne adam kek bize dik dik bakıyor. FNAF filminde falan bu kek çok korkunçtu bu arada. Yani ben korkmuştum. Abi ikinci gece oldu. İki, saat iki oldu. Hala şarjımız altmış dokuz ya. Bayağı hızlı gidiyorum şarjı ya. Bize doğru bakıyor. Abi bak bu tipte var ya, tam sapık tipi var. Baksana abi. Düz sapık. Bildiğin düz sapık. Düz.
Bakışa bak abi. Namussuza bak abi, namussuza bak. Bu Chica var ya. Tam orospu. Abi var ya, namussuza bak ya. Bu Chica var ya. Oyunun en sinir karakteri olabilir ya. Niye geri kapattım? Şarj gene gitti bayağı. Chica nerede gene? Bonnie burada. Foxy burada. Aa! Freddy de gitmiş. Freddy nerede? Tam Chica burada kanka. Foxy ya hareketlenmeye başladı. Freddy'yi bulmamız lazım aga. Freddy çok sıkıntılı adam. Tipe bak abi adamın. Tipe bak ya. İnsan korkuyor. Vallahi korkuyor. Şu tipi bak ya. Dik dik bana bakıyor adam. Freddy burada kanka. Chica gene mutfakta. Bu geceleri tek atacağım zaten belli bir şey. Yani bu videoda korkunç bir şey olmayacak. Umarım. Dördüncü gecede veya şu an ölmezsem. Ama ölmem ya. Dördüncü gecede de ölmem. Ölürsem de ne bak yani abi. Yani ölürse, ölürsem dördüncü gecede daha çok yolumuz var abi. Ben bu o kadar oy şeyimi ayarmış bu oyunu. Zamanımı. Ama oynamayalım bayağı oluyor lan ha. Bayağı uzun zamanlar oldu oynamayalı. Abi hadi oh be. Şarjım iki kaldı, bir an korktum ya. Arkadaşlar şimdi dördüncü geceyi de oynarız ve videomuzun sonuna geliriz. Bu video biraz kısa da olabilir. Bilmiyorum şu an, video kısa olur kesin ya. Kayıt programını açamıyorum. Çünkü E S C şeye bastığımda, Windows tuşuna bastığımda direkt beni atıyor. Oyundan atıyor. Geri girmek zorunda kalıyorum. Ya oyundan atıyor da arka plandan çıkıyor, çıkıyorum bildiğin ya. Onunla uğraşamam. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum şu an videonun. En son ettikleri
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day four.
Ya kanka sus, vallahi sus. Son gayrı arabalar var ya, insanı bitiriyor ya. Arkadaşlar hala hareketlenmiyor. Dördüncü gecedeyiz. Abi Golden Freddy'yi görsek ne güzel olur lan harbi şimdi. Normalde Scott bu oyuna daha çok grafikle şey ekleyecekmiş. Animasyon, hani trailer'da Bonnie maskesini falan çıkarıyor ya kameraya bakarak. Onları falan ekleyecekmiş. Bir de koşma animasyonu daha yapacakmış Foxy'nin. Ya zaten koşma animasyonu Bonnie'ye geldi. Sonra Foxy'ye geldi. Foxy koşma animasyonu daha iyi yapacakmış arkadaşlar. Ama adamın zamanı mı ne etmemiş ya, öyle bir şey miydi neydi? Yani düşünsenize Bonnie şöyle şuradan kameraya bakarak şeyi çıkarıyor, maskesi. Şöyle içindeki çocuk ruhu falan gözüküyor. Oğlum ne korkunç olurdu lan. Vallahi acayip iyi olurdu bu arada. Ve oyunun şeyinde çok etkilerdi yani.
Ee, eğlencesini, korkusunu. Ya zaten korkmak da eğlenceye falan giriyor oyunda. Yani öyle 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 şeyler. Biraz boş yapıyoruz ama ne yapalım yani. Saat geçmiyor arkadaşlar. Beşinci geceye oynamayız ya. Ya bu video böyle korkunçu az olsun ama ikinci videoda yirmi yirmi modunda geçmeye çalışacağım. Bak geçeceğim demiyorum bak. Sonra ise sözünde durmadı falan demeyin. Geçmeye çalışacağım. Şöyle biraz denerim ben. Böyle geçer geçtiğim kısmını falan koyarım ya, anladınız mı? Birazcık ama geçmeye çalışacağım. Çünkü geçmeyi çok istiyorum. yirmi yirmi modunda bitirmek istiyorum oyunu. Daha eğlen, daha güzel olur bu arada. Ama şarjı hiç dayanmaz ya. Yani bunlara korkmuyorum ben. Jumpscare'den korkuyorum. Korkarım tek. Bir de F NAF bir o kadar da korkulacak değil ya. Abartmaya gerek yok. Temas bu korkunç. Freddy gitmiş. Çok güzel. Temas korkunç aslında. Yani jumpscare'ler de biraz korkunç. Ama böyle hani ışığı açıyorum ya, bu kötü mesela kanka. Bu, bu mekanik hiç olmadı. Ha, ışığı açınca zaten korku anlamı kalmıyor ki. Kapıyı kapatıyorum direkt. Onun için böyle daha zor gecelerde olması lazım. Mesela F NAF ikide dördüncü gecede öl-, öldüğünüzde korkarsınız ya. Öldür, ya öldüğünüzde, bunda da öldüğünüzde korkarsınız da. F NAF ikide yara karakter görünce korkarsınız. Yani boşsunuz oğlum. Yani bir tek şeyiniz var. Neydi onun ismi? Bir tek boklu bir tane maskeniz var. Bir tane el feneriniz var yani. Düşünsene robot karşıdan sana bakıyor. Senin ise öyle maskenin arkasında masken falan var orada bakıyor. Ben çok korkunç olur. Yani abi ne Chica ne Freddy ne de Fox abi. Ne de Golden Freddy. Şuna baksana abi, bana bakıyor adam ya. Dik dik bana bakıyor. Bir de tasarımı şöyle güzel de değil. Mesela Toy Chica'nın kekinin tasarımı daha şey ya, güzel yani. Daha güzel de diyeyim. Daha şirin yani abi, ondan korkmazsın. Abi şuna baksana. Gözleri pörtlemiş orada. Zaten Scott'ın Scott'tan bir şey anlamadım abi. Adam yaptığı tüm karakterlerin hepsinin gözü pörtlemiş. Baba Foxy gelecek gibi ya. Foxy'den jumpscare yemek istemiyorum yani. Vallahi gidici gibiyiz he. Çok dayanamayız. Baba geliyor.
Kapat şu kapıyı, aç şu kapıyı. Kapalı. Bak şu an gerilmeye başladım he. Abi şuradan şimdi şey gelirse var ya, Freddy'de jumpscare gelirse gelsem var ya. Var ya fişimi çekerler burada ya. Kalpten giderim vallahi. Hadi bit artık. Bit. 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 Bitmeni bekliyorum yalnız şu an. Abi bitecek mi? Mi? Abi bit lütfen bit lütfen bit lütfen bit bit lütfen bit lütfen bit. Lütfen bit. Hareketsiz kal. Ölü taklidi, ölü taklidi. Abi Freddy bit. Ya çal artık. Saat altı oldu. Abi ne olur altı olsun ya. Oh! Kalpten gidiyordum harbi. Ciddiyim ki çok korktum. Jumpscare yiyeceğim diye çok korktum. Ee, burada bitirelim ya. Beşinci gece çok güzel. Vallahi beşinci gece çok. Arkadaşlar beşinci gece çok. Neyse burada bitirelim, şunları kapatalım. Beşinci geceye geçtik ama beşinci gece oynamayacağım dediğim gibi. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımı ve konuşma tarzımı beğendiyseniz abone olmayı ve kötü bir tarzımı beğendiyseniz ve konuşma tarzımda kötü bir şey gördüyseniz bunu da yorumlarda belirtmenizi istiyorum.